Ana hedefimiz olan galibiyeti elde ettik.
Principal, grande objetivo alcançar era <clears throat> somarmos mais 3 pontos.
Bugünkü ilk hedefimiz 3 puan almaktı. Farklı bir galibiyet elde etmiş olduk. Maç içerisinde güçlü olduğumuz anlar vardı.
Somamos 3 pontos com uma goleada, novamente que nós voltamos
Bazı anlarda da çok iyi değildik ama bu doğal. Çünkü hiçbir takım 90 dakika boyunca performansını iyi bir şekilde sürdüremez.
a golear o nosso rival.
Maç içinde düşüşler yaşayabilir.
Tivemos períodos do jogo que tivemos muito fortes, outros períodos que não tivemos tão, tão bem, o que é natural.
Maç içerisinde de skor anlamında yenik duruma düştük. Ama takım buna rağmen kimliğini, özgüvenini kaybetmedi. Bizim takımımız maçın her anında gol atabileceğine inanıyor.
Qualquer equipa não joga
Çok kısa bir süre içerisinde de 1-0'lık sonucu 2-1'e çevirmeyi başardık.
os 90 e poucos minutos do jogo não consegue estar sempre bem.
Bu süreden sonra da işler bizim için daha kolay oldu.
Saímos a perder.
Kolay olmadı böyle bir sol bek bulmak bizim için, çünkü aynı zamanda yabancı sayılmayacak statüde bir oyuncu arıyorduk.
A aquisição do left back, do lateral esquerdo,
Zaten transfer pazarında sol bek bulmak zor. Özellikle de bu yaşta olup hem de Fenerbahçe'nin teknik ve fiziksel ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir sol bek bulmak kolay olmadı bizim için.
tem algumas normas que não é fácil de encontrar. Nós queremos encontrar um jovem jogador
Ama bu oyuncuyu izledik ve onun yeteneklerine inandık. Onun bizim takımımıza katkı sağlayacağına inandık.
que não contará, portanto, não constasse como estrangeiro e, portanto, ir à procura no mercado de um lateral esquerdo já é difícil arranjar um lateral esquerdo.
Şimdi idmanlara başladığında onun yeteneklerini daha da yakından görme fırsatımız olacak. Ama biz onun yeteneklerine inanıyoruz. Bizim de o pozisyonda bu tarz bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Güç katacağını düşünüyoruz takımımıza.
Muito mais difícil é encontrar um jogador jovem que pudesse ter os requisitos técnicos e físicos daquilo que o Fenerbahçe precisa.
Çünkü son maçlarda Lincoln o pozisyonda oynuyordu. Fakat Lincoln'un gerçek mevkisi orası değil. Takımın menfaati için özveride bulunuyordu. Defansif anlamda da iyi işler de yapmıştı ama özellikle pozisyonu sol bek olan ve bu özelliklerde bir oyuncu arayışındaydık.
Descobrimos este jogador, acreditamos que ele pode.
Takımımıza güç katacağına inanıyoruz.
As equipas conhecem-nos melhor, que é normal.
Evet, rakipler artık bizi daha iyi tanıyorlar ki bu normal bir durum ama bizler de rakiplerimizi artık daha iyi tanıyoruz.
Todos nós conhecemos melhor uns aos outros hoje, os treinadores no campeonato todo.
Dolayısıyla herhangi bir şey değiştirmiyor bu durum. Fenerbahçe saha içerisinde her zaman aynı oynamıyor zaten.
Isso não muda nada.
Bizim farklı planlarımız var. Maç içerisinde pozisyon değişiklikleri veya diziliş değişiklikleri yapabiliyoruz.
A equipa do Fenerbahçe jogar sempre da mesma maneira, não joga da mesma maneira.
Dolayısıyla bu durum rakiplerimize bir fayda sağlamıyor. Arda bugün yeteneklerini sahada sergiledi.
Tem vários sistemas de jogo, altera durante o jogo vários os seus posicionamentos.
O pas açılarını çok kolay bulabilen bir oyuncu. Bu özelliğini sahada iyi kullandı. Mesela Emre Mor gibi topla çok süratli bir oyuncu değil. Onun özellikleri daha farklı. Bu özelliklerini de saha içerisinde iyi kullandı bugün.
Portanto,
İyi bir futbol oynadı.
os nossos adversários não estão favorecidos em nada por causa disso.
Yavaş yavaş performansını yukarıya çekiyor. Ben geldikten sonra ilk kez milli takıma seçildi.
Quanto ao Arda, jogou dentro daquilo que ele neste momento.
Daha önce almadığı kadar süre aldı. Bu şekilde gelişimi devam edecek.
Fenerbahçe tem um plantel
Fenerbahçe'nin 23 futbolcusu var ve biz oynadığımız her maçtan önce bir strateji belirliyoruz.
23 jogadores.
O maç özelinde bizim için hangi oyuncular en uygun olur, hangi oyuncular en çok bize fayda gösterir, bunları seçmeye çalışıyoruz.
Cada jogo tem uma estratégia. Cada jogo penso qual é os melhores jogadores que podem desempenhar taticamente esse jogo.
Bugün de Arda ve Mia'nın birlikte bize fayda sağlayacağını düşündük. Ümraniye maçından sonra 6 değişiklik yaptık ilk 11'de.
E é assim que funcionamos.
Belirtmiş olduğum gibi kafamızda sadece bir 11 yok, isimlerin bir önemi yok bizim için.
Hoje entrou, em relação ao último jogo, entrou o Arda, entrou o Mia.
Her maç bu isimler değişebilir. O maç için bize en çok hangi oyuncular fayda sağlayacaksa bu tarz seçimler yapabiliriz.
Num jogo com
Bugün aslında öyle olmadı. Bugün önde baskılı bir oyun oynadık ve bunun neticesinde de çok fazla gol bulduk. Tabii ki bazı maçlarda bunu isteseniz de yapamayabiliyorsunuz.
há jogos
Bazı maçlarda iyi yapabiliyorsunuz ama bazı maçlarda rakipleriniz buna izin vermeyebiliyorlar.
o adversário não nos deixa funcionar.
Ama bizim stratejimizde veya taktiğimizde herhangi bir değişiklik yok. Belirtmiş olduğum gibi birazcık rakiplerimize ve rakiplerin bu baskıya karşı nasıl önlem aldıklarıyla da ilgisi var.
Com mudança ou mudança.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Obrigado. Teşekkürler.